Ağrı psikolojik olabilir mi? Hayır efendim, olmaz. Yani eğer size ağrınız psikolojik dedilerse durup bir düşünmeniz gerekiyor. Bakın, sadece psikolojik nedenlerle bir ağrı ortaya çıkmaz. Ama psikolojik nedenler ağrı eşiğinizi değiştirebilir. Yani pireyi deve yapabilirsiniz. Çok önemsiz, başka zamanlarda aldırmayacağınız bir ağrı hakikaten beyninizi zonklatabilir. Yani stresiniz fazlaysa, ruhsal bozukluğunuz varsa ağrıyı çok daha şiddetli hissedebilirsiniz. Ama durup dururken psikolojik nedenlerle bir ağrı ortaya çıkmaz. Size eğer böyle dendiyse bir şekilde aceleye getirdiniz, size tanı konmadı anlamına geliyor. Bu aslında ben sizin ağrınızın neye bağlı olduğunu bulamadım demek. Sizin doğru düzgün araştırılmanız, detaylı şekilde incelenmeniz ve ağrınızın nereden kaynaklandığının ortaya çıkarılması gerekiyor. O yüzden aman dikkat.